Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Estağfirullahal azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illa hu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sonsuz nimetleriyle bizlere ikramda bulunan Hak Celle ve Ala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Ekremi, Şefii Ruzi Mahşer, Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Pek muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede insanın gizlediklerini ve dışa vurduklarının hepsini bilendir şeklinde kendini tavsif eder. Estaizu billah, Kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemullah. De ki onların kalplerinde gizli tuttuklarını ve açığa vurdukları her şeyi Allah bilir. Bu ayet-i kerime doğrudan bizim amellerimizle ilişkilidir ve amellerimizde asıl olan ne olmalıdır ve niyetimizin durumu nedir? Bunu kontrol etmemizle alakalı çok önemli bir ayet-i kerimedir. Biz amellerimizi sırf Allah rızası için yaparsak bir değeri, bir kıymeti olur. Yoksa onun haricindeki şeylerin Allah nezdinde kıymeti olmadığı gibi yarın Allah korusun insanın aleyhinde dahi şefaatçi olabilir. Biz ameli işlerken sırf Allah rızasını gözetmeli, aksi takdirde o amelin bizim başımıza türlü türlü gaileler açabileceğini hatırdan çıkarmamamız gerekir. Onun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den birkaç ayeti kerimeyi, birkaç hadisi şerifi ve Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayeti kerimeyi sizlerle paylaşıp üzerinde düşünüp tefekkür etmeye gayret göstereceğim. Birinci hadisi şimdi An Emiril Müminin Ebi Hafs Ömer ibn el-Hattab İbn Nufeyl İbn Abdurrahman İbn el-Uzza İbn Riyah İbn Abdullah İbn Qurt İbn Razah İbn Adi İbn Ka'b İbn Lübey İbn Galib el-Quraşi el-Adi قال سمعت رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ravinin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini rivayet ediyor. İnnemel a'malu bin niyyat. Ameller ancak niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasûlihi fehicretuhu ilallahi ve rasûlihi. Evet, ameller ancak ve ancak niyetlere göredir. Herkese niyet ettiği şey vardır. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ امْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. Kimin niyeti de dünyalık bir şey elde etmek veya biriyle nikahlanmak ise onun hicret ettiği şey de o hicret ettiği şey içindir. Bakınız, burada şunu görüyoruz. Fiil, davranış aynı fakat niyet onun değer ve kıymetini değiştiriyor. Birini mühacir yaparken ötekisini bu nimetten mahrum bırakıyor. Onun için biz amellerde asıl olan Allah rızasını niyet etmeli ve yaparken bu ölçüyü esas tutmamız gerekir. Çünkü Allah rızası için yapmadığımız takdirde yapmış olduğumuz ameller hep bizim ruhumuza ağırlık verir ve yaptığımız iyiliklerin karşısında birinden nankörlük gördüğümüz takdirde de kalbimiz incinir. Allah için vermenin, Allah için yapmanın ölçüsü nedir? Allah için sevmenin efendim kıstası nedir? Bir insanı Allah için sevmek ne demektir? Bir insan şayet size yaptığınız iyilik karşısında nankörlük de yapsa incinmiyorsanız demek ki siz o fiilinizi bizzat Allah için yapıyorsunuz demektir. Bir insanı Allah için seviyorsanız o adam size bir yanlış yaptığında ona karşı muhabbetinizde bir eksilme olmuyor ve size iyilik yaptığı takdirde de ona karşı muhabbetinizde artma olmuyorsa işte bu Allah için sevginin ölçüsüdür. Yani bu bir efendim kıstastır. Artık amellerimizi bu muvaceheden değerlendirelim. <clears throat> Niyetimizin Esasen Allah rızası için olması gerekir. Çeşitli programlarda bu noktayı insanların dikkatlerine arz ederken şöyle bir misal veriyorum. Bazen insanlar birisine iyilik yapacağı zaman iyiliği hak etmiyor diyor. Kardeşim diyorum ki iyilik hak edilmez ki. İyiliğin tanımında hak ediş diye bir şey söz konusu değildir. Bu menfaat değildir ki. İyilik ticaret değildir ki hak edilsin. Değil mi? Ticarette mal verirsiniz, karşılığını beklersiniz. Çalışırsınız, ücretinizi, maaşınızı beklersiniz. Ama iyilik hak edilmez. İyilik ticaret değildir. Bak bunun tanımını doğru yapmak lazım. Bazen insanların ağzından şu sözleri de işitiyorum. Bu kadar iyiliğin karşılığında yapacağım bu muydu? Böyle mi karşılık vermeliydin? Diyor. Aslında bakın cümlelerin altında çok enteresan manalar var. Demek ki bir karşılık bekliyorsun. Bak karşılığı bu muydu? Zihnin altyapısında böyle bir bekleyiş var. Onun için ne diyoruz? İyilik yap, denize at, el alem bilmezse el alim bilir. Ya asıl olan bu olmalı. Eğer böyle yaparsak yaptığımız iyilik karşısında muhatabımız ne yaparsa da yapmaz, yapsın üzülmeyiz. Kalbimize yük olmaz, darılmayız, incinmeyiz. Yapacağımız şey sadece onun için üzülmek olur. Başka bir şey efendim insanın kalbini bu noktada ne yapmaz? Yormaz, ona karşı dargınlık hissettirmez. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim için bu noktada da önder, rehber, efendim en güzel örnek olmuştur. Mesela bak akrabalarından birçok kimseyi şehit eden insanları affetmiştir. Değil mi? Ganimet mallarından onlara vermiştir. Yani şöyle de diyebilirdi. Efendim bak sen amcam Hamza'yı öldürdün. Değil mi? Efendim intikam da alabilirdi. Ama bak Allah için olunca affediyor. Allah için olunca affediyor. İşte bunun ölçüsünü de zirve noktada aleyhissalatü vesselam'dan biz görüyoruz. Evet. Niyetle alakalı diğer bir hadis-i şerifte An ummil mu'minin Ummi Abdillah Aişe radıyallahu anha kalet Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yagzu ceyşun el-Ka'bete feyzâ kânû bibeydâ minel ard yukhsafu bi evvelihim ve âhirihim. Hazreti Ayşe validemize mervi olan hadisi şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Kabe'yi yıkmak için bir ordu yola çıkar ve çorak efendim bitkisi olmayan bir araziye, düz bir araziye geldiklerinde Allah onların öncesini ve sonrasını, yani hepsini bir anda helak eder.
Kâlet kultu ya Resulallah keyfe yuhsaf bi evvelihim ve ahirihim ve fihim esvakuhum ve men leyse ma'hum. Ya Resulallah, Allah hepsini neden helak ediyor? Bunların içerisinde belki Kabe'yi yıkma niyetiyle gelmeyenler de var. Belki bir ticaret yapıyordur ve bir başka niyetle oradan geçiyordur. Allah buyuruyor, ya Allah Resulü, yuhsafu bi evvelihim ve ahirihim thumme yub'asuna ala niyetihim. Yani onlar hepsi helak edilir ve niyetlerine göre diriltilirler. Yani bak, niyet önemli. Tabi bu hadis-i şerifte birçok manalar da var. İyilerle beraber olmak, kötülerden uzak durmak. Yani iyi niyet sadece yetmiyor. Kötülerden de uzak durmak gerekiyor. Yani çünkü onların helakıyla birlikte hani bizde bir tabir vardır ya, hani yaşın e, kurunun yanında yaşlı yanıyor şeklinde. O yüzden niyetimizi halis, samimi tutmakla birlikte iyi insanlarla beraber vakit geçirmek. Efendimizin bir hadisinde de el mar'u ala dini halilihi, kişi arkadaşının dini üzeredir. Ne demek bu? Bakın annesinin, babasının, kardeşinin demiyor. Arkadaşının dini üzeredir. Ya o kadar önemli yani. Diğer bir hadisi şerifte ise An Aişe radıyallahu anha qalet قال النبي صلى الله عليه وسلم لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية وإذا استنفرتم فانفروا. Hicret artık Mekke'nin fethinden sonra olmaz. Ancak cihat ve niyet vardır. Siz savaşa çağrıldığınızda, cihad için efendim davet edildiğinizde kaçmayınız, iştirak ediniz. Burada da şunu görüyoruz. Hani niyetin nedenli önemli olduğunu, belki hicrete yetişmemiş olabilirsiniz ama Allah yolunda yapacağınız herhangi bir fiil ve amel, niyetiniz Allah rızası için olduğu zaman siz o sevabı alabilirsiniz anlamına gelir. Bakınız diğer bir hadisi şerifte ise An Ebi Abdillah Cabir ibn Abdillah el-Ansari radıyallahu anhuma kal kunna ma'an nebi sallallahu aleyhi ve selleme fi gazat faqal inne bil medineti lericalen ma sirtum mesiran ve la qata'tum vadiyen illa kanu ma'akum habasahumul marad ve fi rivayetin illa şeraku fil ecr.
Medine'de bizim arkamızda kalıp da bizimle beraber gaza edemeyen, Allah yolunda cihada çıkamayan nice insanlar vardır ki onlar da sizin aldığınız ecir ve sevaptan hisse alırlar. Çünkü onları alıkoyan hastalıklarıdır. Ama niyetleri sizinle beraber olmaktır. Ecirde size ortaktırlar. Bakın niyet ne kadar önemli bir şey. Niyet kömürü elmasa çevirir. Öyle bir hasiyeti vardır niyette. Zaten biz niyetimizle inşallah cennete gireceğiz. Amellerimizle zaten efendim onu kazanmak mümkün değil. Ama niyetimiz, Ya Rabbi benim imkanım olsa belki cenneti kazanabilecek amelleri yapmak istiyorum. Niyetim bu. Cenab-ı Allah niyetin karşılığında efendim cenneti insana ikram edecek. Yoksa amellerimiz efendim eksik, kusurlu, efendim değil mi? Kırık dökük, hani bunlarla değil. Onun için daima hani hani namazımızda da aslında bunu ifade ediyoruz. Ettehiyyatu lillah ve salavatu ve tayyibatu lillah, değil mi? Yani Ya Rabbi bütün yaratılmışların tesbihlerini ben kendi namazımla sana takdim ediyorum. Eğer imkanım bulunsaydı onlar kadar sana ibadet etmek isterdim demektir aslında tahiyyat duasının manası. Bak, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bak, cümlelerimizin içerisinde bir bütünlük var, bir cemilik var. Yani alemler, onların duasını Cenab-ı Allah'a takdim ediyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ben ibadet ediyorum veya ben senden yardım bekliyorum demiyoruz. Biz sana yar- ibadet ediyoruz. Ne demektir bunun diğer bir manası? Ya Rabbi gücüm, kudretim olsa onlar kadar sana ibadet edeceğim manasını da ihtiva ediyor bu yönüyle. Evet muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak niyetlerimizde samimi olmayı, sırf onun rızası dairesinde almayı, vermeyi, işlemeyi bizlere nasip eylesin. El-hubbu fillah vel-buğdu fillah. El-hubbu lillah vel-buğdu fillah. Yani Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Yani ölçü bu olması lazım. Yani bir şeyi seviyorsak Allah için seveceğiz. Efendim bir şeyden nefret ediyorsak veya buğz ediyorsak onun için efendim buğz edecek. İşte bizim amellerimizi kıymetli kılan şey budur. Evet muhterem kardeşlerim.
Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar, Rabbinize ibadet ediniz. Ey insanlar, Rabbinize ibadet ediniz. İbadet ne maksatla yapılır? Sırf onun rızasını elde etmek için. Hani ben bazen bunu da misal veririm. Bir insan annesini niçin sever? Babasını niçin sever? İki maksattan ötürü sever. Bir, ya yarın onların mirasına konacaktır ya da sırf anne babası olduğu için sever. Hangisi doğru olandır? Esas olan hangisidir? Tabii ki anne babası olduğu için sevmektir. Şimdi biz Allah'a ibadet ederiz. Niçin? Emrettiği için, Rabbimiz olduğu için. Bakın ayet-i kerimede öyle bir incelik vardır. Ha, vermiş olduğu nimetler ayrı bir şey. Yokluk aleminden varlık alemine getirmiş, efendim taş olmamış, bitki olmamış, hayvan olmamış, insan olmuşsun, akıllı, şuurlu, Müslüman olmuşsun. Bunlara karşı efendim ayrı bir teşekkür etmek. O olayın daha diğer bir boyutu. Onun için biz Rabbimize ibadeti sırf o emrettiği için yaparız. Onun rızası için yaparız. Böyle yapan bir insan hayatında efendim huzuru elde edebilir. Huzurun kaynağı budur. Allah rızası için vermek. Allah rızası için efendim işlemek. Değil mi? Ya. Evet, muhterem kardeşlerim. Allah insanın fıtratını onun emir ve yasaklarına uygun bir şekilde dizayn etmiştir. Yani dikkat edin, Allah için yaptığımız amellerde hep bir hafiflik vardır. Namaz kılarsın, hafiflersin, iyilik yaparsın, hafiflersin, yalan söylemezsin, hafiflersin. Değil mi? Dikkat edin. Yani Allah için ve onun emretmiş olduğu şeyleri işleyen insanda kalben bir hafiflik meydana geliyor. Ama tam aksini düşünün. Bir insan doğru söylerken mi daha rahattır, yalan söylerken mi? Bak. Ya. Allahümme Rabbe hazihi daveti tammeti ve salatil kaime. Ati seyyidena Muhammeden el vesilete vel fadilete vel derecete rafi'atel aliye ve ba'ashu makamen mahmuden illezî vaadtehu inneke la tuhliful mi'ad. Birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Muhterem kardeşlerim, veciz bir ifade ile sohbetimi bitirmek istiyorum. Yani biz bu dünya hayatında onun rızası dairesinde çalışmalı, bir yolcu olarak kendimizi bilmeliyiz. Öyle bir yolcu olmalı ki dünyayı kendimize azık etmeli, yazık etmemeliyiz. Bakın, öyle bir yolcu ol ki dünyayı kendine azık et, yazık etme. Evet, Cenab-ı Allah dünyayı azık edip yazık etmeyen kullarından eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.